Merhaba arkadaşlar. Milyonlarca kişiyi ilgilendiren TYP personel alımı tamamen değişti. İşte yenilikler. Bazı arkadaşlarımız biliyordur, bazıları takip edememişlerdi. Bu konuyla ilgili soruları vardı kafası karışan arkadaşlarımızın. Bugün onun üzerinde konuşacağız. Özellikle MEB'de temizlik ve güvenlik personeli olarak çalışacak olan arkadaşları ilgilendiriyor. Önümüzdeki yıl yine 50-60 bin TYP personeli alınacak Milli Eğitim Bakanlığı kapsamında okullarda çalıştırılmak üzere. Şimdi arkadaşlar bakın, kaymakamlıklara, belediyelere, TYP personel alımı ve diğer tüm kurumlara yapılacak personel alımlarında köklü değişikliğin detaylarını burada sizlere aktaracağız. Sistem tamamen değişti. Toplum yararına çalışma programı projesi. Toplum yararına çalışma programı. Bildiğiniz üzere bu kapsamda MEB'e 50 binden fazla geçici statüde işçi alınmaktaydı. Ancak yeni düzenleme ile Meb için farklı sistemin olması öngörülüyor. Temizlik, bakım personeli ve güvenlik. Şimdi en önemli konu çalışma sürelerinde oldu arkadaşlar. İşkur TYP süresi. Daha önce 9'ar aylık dönemlerde olmak üzere bir kişi 3 sefer başvuru yapabilmekteydi. Yani 9'ar ay arayla 3 sefer başvuru yapabilmekteydi. Yeni sistemde 6 aylık dönemde TYP personel alımı yapılacak. Yani 6 ay çalışıp 6 ay ara verip tekrardan 6 aylığına MEB'e TYP programlarına başvurabilecek. Bu süre idare tarafından en az 9 aya kadar uzatılabilecek. Zaten şu anda da mevcut duruma göre 9 aya kadar uzatılabilmekteydi. Ayrıca bir sefer TYP'den yararlanan kişi bir daha yararlanamayacak. İşte yönetmelikte geçen hüküm. TYP'lerde haftalık yararlanma süresi 45 saattir. Yani çalışacağınız saat arkadaşlar. TYP katılımcı sayısı uygulanacak programın niteliğine, uygulanacak alanın genişliğine veya program için ayrılan kaynağın miktarına göre 5 kişiden az olmamak üzere belirlenir. TYP uygulama süresi her bir program için en fazla 6 aydır ve sözleşmede belirlenen sürenin tamamlanmasıyla sona erer. TYP'nin süresi uzatılamaz.
Bir katılımcı TYP'den en fazla 9 ay yararlanabilir. Yani 9 ay yararlandıktan sonra tekrar TYP'ye alınmanız için arkadaşlar artık 9 ay değil 6 ay beklemeniz gerekiyor. Zaten toplum yararına programların başvuru şartları, onları zaten biliyorsunuzdur arkadaşlar. Her sene başvuruda bulunuyorsunuz. İşte Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, kuruma kayıtlı olmak, 18 yaşını tamamlamış olmak, emekli ve malul aile almamak, öğrenci olmamak, herhangi bir sigortanızın yatmaması gerekiyor herhangi bir kurumdan, herhangi bir yerden. Tarımsal faaliyette bulunanlar ile aynı kanunun ek 5. maddesi kapsamında tarım veya orman işlerinde hizmet akdiyle süresiz olarak çalışan kişiler TYP'den yararlanabilir. Genel Müdürlük tarafından belirli bir hane gelir şartı getirilebilir. Bu şekilde arkadaşlar, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Milli Eğitim Bakanlığı dediğim gibi 50-60 bin bir personel alacak yine bu sene.